Şimdi gerçekten Türk milletinin tarihi kültürüne, inancına, ahlakına, tarihi birikimine uygun hareket eden, ehliyet ve liyakat sahibi olan yöneticilerin ne yapması gerekirdi? İsrail'in bu yayılmacılığını daha baştan durdurması gerekirdi. Çünkü Nil'den Fırat'a kadar dediğiniz zaman işte bunların teröristan haritasını da içine alan bizim Doğu ve Güneydoğu Anadolu'muzdaki bir kısım bölgeleri de içine alan bir haritadan söz ediyoruz. Öyleyse Lübnan'ın bu kadar istikrarsızlaştırılmasına karşı sen ne yaptın? Hadi onu anladık. Suriye'nin bölünüp parçalanmasına sen ortak oldun mu, olmadın mı? Oldun. Sen Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım. Arap Baharı, Araplara demokrasi ve cumhuriyet diyerek Suriye'nin içindeki ayrılıkçıları eğit donat şekilde onları eğitmedin mi? Silah ve mühimmatla donatmadın mı? Donattın. Peki böyleyse, öyleyse güçlü bir Suriye Türkiye için mi tehdittir yoksa İsrail yayılmacılığının önünde mi bir engeldir? Nedir sizce? İsrail önünde bir engeldir. Peki Suriye'nin bölünüp parçalatılması, zayıflatılması kimin işine yarar? İsrail işine yarar. Öyleyse sen İsrail'in ekmeğine yağ sürdün kardeşim. Bu nasıl derin devlet politikası? Bu nasıl devlet aklı? Biz o devlet aklı yüzünden Birinci Cihan Harbi'nde bir cihan imparatorluğunu kaybettik. Devlet aklı, devlet aklı demek suretiyle vatandaşları kandırıyorlar. Devletin aklı Türk milletinin inancına, ahlakına, kültürüne, tarihi mirasına, müktesebatına uygunsa ve ona göre politika geliştirip uyguluyorsa başımızın üzerinde yeri vardır. Ama okyanus ötesinden aldığı emir ve talimatlarla eş başkanı olarak bölgenin bölünüp parçalanmasına sebep oluyorsan senin aklın devletin aklı filan değildir. Senin aklın olsa olsa okyanus ötesinin aklı olur.